Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi şeyde yan hesabımda Roblox şarkı kodlarını göstereceğim. Hemen o oyuna girip geldim arkadaşlar. Bu arada adı da Boombox. Boombox. Hatta yazdığınızda hemen çıkar Boombox. Bunu yazın arkadaşlar. Buna basın. Neyse arkadaşlar, ben atıp geldim. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaki seni diyeyim. Şu kod yazın. Bir daha. Kanka niye olmuyor? Kanka
Can you hold my hand?
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika, bir tane bu arada bu kod ne şeyden bulamazsınız. Hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Zaten ben onu bulamazsınız şu kanaldan. Pardon. Pardon. Şu kanaldan alıyorum. Doğru oyun burada. Doğru oyun buradan almak. Açıklama linkini bir dakika, ben müzik kodu bunu geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Demiş az diyelim. Şu anda açıyorum arkadaşlar.
This audio was made by V5X.
Birazdan da geldim ben. Buradan çünkü. Evet arkadaşlar, buna başka
This audio was made by V5X0X.
Bu videoya ben de